NoorCM'e gidelim. Barışcan Yücel var karşımızda. Barışcan merhaba.
Merhaba Açıl, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Piyasa etkisini sınırlı görüyoruz şu an itibariyle Merkez Bankası'nın attığı adımın ama buradan sonrasına ilişkin verdiği mesajlar ve dış koşulların etkisi üzerinden baktığında kur cephesi için özellikle şu an itibariyle baktığımızda iki doksan üç sınırına kadar gelmiş durumdayız. Buradan daha aşağı gitme potansiyeli görür müsün?
Buradan daha aşağı gitme potansiyeli kısa vadeli olarak teknik açıdan çok önemli bir seviye iki doksan iki seksen seviyesi. iki doksan iki seksen seviyesinin altına sarkmalar yaşanabilir. Fakat e, kısa vadeli ve günlük bazda baktığımız zaman e, iki doksan iki seksen seviyesinin sert bir şekilde kırılacağını düşünmüyoruz. iki doksan iki seksen iki doksan dört kırk bandı aralığında dengeli ve çift yönlü fiyatlamalarına devam edecektir. Çünkü ağırlıklı ortalama fonlama maliyetinin sekiz nokta sıfır iki olduğunu görüyoruz ve e, özellikle gösterge faizlerde ve risk priminde e, aşağı yönlü bir eğilim kısmi de olsa gözlemleniyor. iki yüz kırk beş gibi C D S'leri görebiliyoruz. Bu Borsa İstanbul tarafında kısmi olarak yukarı yönlü e, alıcılı atakların yaşanmasına, dolar T L'de de bir miktar gevşemenin yaşanmasına neden olacaktır. Fakat dolar T L iki doksan iki seksen iki doksan dört kırk bandı arasında dengeli ve karakterli duruşuna devam edecektir. Ama şu şekilde bir durum var. Siyasi, e, jeopolitik risklerin yurt içindeki fiyatlamalara tabii ki dahil olacaktır ama Fed'in atacağı adımlar dolar cephesinde dolar endeksinin yönü dolar T L'nin önümüzdeki günlerde tekrardan alıcılı atakların yukarı yönlü yaşanmasına neden olabilir. Bunun için özellikle Eylül ayına Eylül ayında bir faiz artımı beklemiyoruz Fed'den, fakat Fed başkanlarının ve Yellen'ın yapacağı sözlü yönlendirmelerle doların lehine olası fiyatlamalarda iki doksan altı iki doksan sekiz bandına doğru tekrardan bir yukarı yönlü eğilim gösterse de e, T L'nin biraz daha güçlü duruşunu sergileyip devam edip sergilediği güçlü duruşuna devam edeceğini ve e, iki doksan beş iki doksan üç bandı arasında orta vadede dengeleneceğinden bahsedebiliriz.
Barışcan Yücel, teşekkür ediyoruz sana bu yorumlar için. Vakit